Kerem beni bekliyor. Şu kestirmeden gideyim bari. Bu mafyanın öldüğü iyi oldu. Bundan sonra karşımıza çıkamaz. Evet, kesinlikle çıkamaz. <laughs> Heh, ne oluyor lan?
Sana mafyanın selamını getirdim Kemal.
Nasıl yani? Mafya ölmedi mi? Sana da mafyana da başlarım oğlum. Uzak durun benden, bela istemiyorum. Ha? Hayır, tuzağa düşürdüler beni. Sizi var ya.
Sonun geldi, tamam mı? Ateş etmeye hazır olun.
Hayır, yanımda silah da yok. Arkadaşlar, galiba size veda ediyorum. Yine de bir umut. Herkes yoruma Kemal tehlikede yazsın çabuk. Videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Kerem'e ve diğerlerine bir an önce bildirim gitmesi gerekiyor.
Artık çok geç. İşin bitti Kemal.
Bunun hesabını vereceksiniz. Of, nerede kaldı bu abim? Telefonuma da mesajlar gelip duruyor. Tehlikede olabilir arkadaşlar. Onun için endişeleniyorum. Olamaz. Hayır, haklıymışsınız. Kemal abim tehlikede. Geldim Kemal abi, geldim. Al bakayım, al bakayım şunu. Hop, sen de al. Hop, tamamdır. Olamaz. Kerem, tuzağa düştüm. Hayır, kenara çekil abi. Kenara çekil sen. Senin canını okuyacağım. Teslim ol, teslim ol diyorum sana. Gel buraya, al bakayım, al bakayım şunu da. Hayır, mermim bitti. Gel buraya, seni var ya, al bakayım. Hı? Kayboldu. Kim bu? Kemal abimi tuzağa düşürmeye çalıştılar. Arkadaşlar neler oluyor? İşin içinde bir şey var ama ne olduğunu şimdi anlarız Kemal abimden. Kemal abi, iyi misin, iyi misin? Kerem, son anda yetiştin kardeşim. Neredeyse beni delik deşik edeceklerdi. Bunlar kim abi? Sana niye zarar vermek istiyorlar? Hani mafya vardı ya, öldüğünü sandığımız, ölmemiş Kerem. Benden intikam almak için peşime düştü. Bir bu eksikti. Oradan nasıl sağ çıkabildi o? Çok ama çok dikkatli olmamız lazım. Asıl senin dikkatli olman lazım. Bundan sonra tek başına gezme abi, tamam mı? Merak etme. Onunla başa çıkabilirim. Uf, polislere söyleyeyim. Her yerde onu arayacağız. Onu bir an önce bulmalıyız.
Olamaz, bir Kerem komiser eksikti. Patron bunu hiç sevmeyecek. Etrafta kimse yok öyle değil mi? Tamamdır. Şuraya ben açayım şöyle. Hop işte bu. Patron, patron ben geldim. Durumlar kötü. Kerem komiser son anda Kemal'i kurtardı.
Oo, sizi sersemler nasıl haber oldu nasıl?
Bilmiyorum ama Minecraft Fatih ailesi galiba yorumlarda ondan bahsetmiş.
Sizi sersemler bir bu eksikti. Anlaşılan kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Onları öyle bir tuzağa düşüreceğim ki ne Kerem komiser ne Kemal hiçbir şey anlamayacak.
Seni dinliyorum patron, plan ne?
Beni iyi dinle. Kerem komiserlerin evin önüne gidiyoruz. İlk önce siz önden giriyorsunuz.
Kerem ne yapacağız? Fakir öldü. Mafya şimdi de benim peşimde.
Sana bir şey olmasına asla izin vermeyiz abi, tamam mı? Merak etme. Bir süre bizde kalacaksın.
Peki ya Ceren, Kamil onlara ne olacak?
Merak etme. Evin önüne bir sürü polis yerleştirdim. Oraya gitmeye asla cesaret edemezler.
O mafyayı bulduğum gibi canını okuyacağım.
Neyse abi, hadi yatalım artık. Bebek askerin odası artık senin. O bizim tarafta kalacak.
Teşekkürler kardeşim. Sana iyi geceler. Ben biraz dinleneceğim.
Tamamdır abi, iyi uykular.
Teşekkür ederim. Bir bu eksikti. Olamaz arkadaşlar. O mafyayı bir an önce bulmam gerekiyor. Herhalde benim kalacağım yer de burası. Çocukları da yatağından ettik. Bu belayı da bir an önce atlatsak çok iyi olacak.
Fakiri kaybettim. Kemal abime bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Ona zarar vermeye çalışırlarsa canlarını okurum, mahvederim onları arkadaşlar. Evet. Ha? Ne oluyor? Hayır, saldırıya hazırlanıyorlar. Olamaz, silahım yanımda değil.
Ateşe hazır olun ve ateş tarayın. Tarayın çabuk, tarayın tarayın. İşte böyle tarayın.
Olamaz, olamaz. Hayır, ateş altındayız. Aslı, Aslı çabuk, aşağıdalar, ateş altındayız. Ben iniyorum Kerem. Dikkatli ol. Abi sakın kapıyı açma, tamam mı? Ama Kerem yardım edebilirim. Hayır, sen burada kalıyorsun. İstedikleri şey seni dışarı çıkarmak. Olamaz, dikkatli olun. Merak etme abicim. Hadi bakalım. Kapıyı hiç kimseye açma. Sadece bana açacaksın. Olamaz arkadaşlar, gidiyoruz. Aslı beni de bekle. Çabuk, silahım nerede? İşte buradaydı. Mahvettik onları. Yürü Aslı, yürü çabuk. Kaçıyorlar, alın bakalım. Alın lan, alın. Uzak durun bizden, tamam mı? Abime dokunamayacaksınız. Hayır, Kerem orada çatışıyor. Bense burada boş boş duruyorum. Bunu yapamam. Kerem'i yalnız bırakamam. Gidip ona yardım etmem gerekiyor. Kerem bekle kardeşim, geliyorum. Senin için geliyorum. Ha? Olamaz ama sen...
<laughs> Kemal, kardeşini mi arıyorsun?
Hayır. Tüm bunlar tuzaktı. Kerem'i dışarı çekmek için adamlarını evi tarattırdın.
Bak sen yavaş yavaş akıllanıyorsun. Sonun geldi Kemal.
Arkadaşlar tuzağa düştük, olamaz.
Hele şükür anladın. İşin bitti. Yalvar çabuk yalvar. Belki seni affederim.
Asla. Sana yalvaracağıma ölürüm daha iyi.
O zaman güle güle sersem, al bakalım, işte bu tamamdır. Buradan hemen kaçmalıyım bir an önce.
Olamaz. O ses neydi? Evin içinden geldi. Kerem, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Bu bir tuzaktı Aslı. Kemal abi, Kemal abi orada mısın? Ses ver. Kimse var mı? Hayır, çatıdan girmiş olmalılar. Olamaz. Kemal abi geldim Kemal abi. Hayır, hayır, bu gerçek olamaz. Kemal abi.
<laughs> Hayır Kemal abi. Kemal abi lütfen ses ver. Olamaz Kemal abi, olamaz. Aslı, Aslı ambulansı ara çabuk. Aradım bile Kerem, geliyorlar. <laughs> Kemal abi ses ver lütfen. Mafya hala evde misin? Çabuk, nereden girdi buraya? Olamaz, balkonun kapısı açık. Buradaki taşı kırmışlar. <laughs> Olamaz Kemal abi. Merak etme, kurtulacaksın. <laughs> Olamaz.
Sonunda patron Kemal'i de vurdu. Umarım ölmüştür. Ama dünden beri ondan haber alamıyorum. Evet galiba burada. Hemen açayım bakayım şunu. Hop tamamdır. Patron orada mısın patron?
Heh, demek öyle. İşte yerinizi buldum. Bir an önce Kerem komisere haber vermeliyim.
Şimdi ne yapacağız Kerem komiser? Fakirden sonra bir de Kemal abi.
Tek tek hepimizi avlıyorlar. Sıradaki kim? Bu gidişle elimizde şehir denilen bir şey kalmayacak. Herkesi kaybediyoruz. Biliyorum. Farkındayım. Ama sürekli bize tuzak kuruyorlar. Artık hepimizin dikkatli olması gerekiyor. O mafyayı bulmamız lazım. Ha? Telefonum çalıyor.
Aç Kerem komiser. Belki de polislerden biridir.
Doğru söylüyorsun zengin. Of hadi Kerem komiser hadi, nerede kaldın? Şimdi çıkacak, sesimizi duyacak, bir şey olacak, kaçıracağız elimden. Ondan sonra bana bir ton bağıracaksın. İnanamıyorum, bir an önce gelsen ne olur ya. Ha, olamaz Kerem komiser, hoş geldiniz efendim. Burada mı? Evet efendim, onu izledim. Tam buraya girdi. Kendilerine gizli bir mekan yapmışlar demek. Kenarıya çekil. İçeri giriyorum. Sen dışarıda nöbet tut. Emredersiniz efendim. Sonunda o mafya bozuntusunu yakaladım. Onu mahvedeceğim. İşte bu. Artık ona çok yakınım arkadaşlar. Hadi bakalım. Teslim olun çabuk.
Olamaz. Kerem komiser beni nasıl buldun?
İşiniz bitti oğlum. Sen de o mafyada. Ha? Mafya! Mafya nerede? Çabuk söyle, nerede o, çabuk?
Kerem komiser inanmayacaksın ama bilmiyorum gerçekten.
Ne? Bilmiyor musun? Buna inanmamamı mı bekliyorsun? Konuş çabuk.
Aa ayağım lütfen yapma. Aa!
O zaman öt çabuk, tekrar sormayacağım.
Tamam bak her şeyi anlatıyorum. Dünden beri ondan haber alamıyoruz. Gerçekten normalde mekanı burasıydı. Geldim ama burada yoktu. Şehri terk etmiş olabilir.
Mafya plan yapmadan iş yapmaz, tamam mı? Bunun bir gerekçesi olmalı.
<laughs> Evet. Kendi adamımı da feda etmem gerekti. Ama Kerem komiseri de tuzağa düşürdüm. Şimdi bu düğmeyle mekanımdaki bombayı aktifleştireceğim. Ve Kerem komisere de sonsuza dek elveda diyeceğiz. Hadi bakalım bu hop işte bu.
Bu işte bir şey var. Bu bir tuzak olabilir.
Patron bana asla ihanet etmez.
Sen öyle san. Ha? O ses de ne? Olamaz. Bu saatli bomba. İçeriye bomba döşemiş. Çabuk dışarı çabuk, olamaz.
Olamaz. Çekilin kenara. Çekilin diyorum, çekilin. Ne oluyor burada? Kerem komiser. Kerem komiser iyi misin? Neler oluyor?
Zengin Bey, Kerem komiser mafyanın olduğu yeri buldu. İçeri girdi ama mafya ona tuzak düzenlemiş. Hem kendi adamını hem de Kerem komiseri havaya uçurdu.
Hayır, bu mafya kendi adamlarına bile acımıyor. Kerem komiser lütfen ses ver dostum, seni de kaybedemeyiz. Kerem komiser <laughs> olamaz.
Oh, zengin.
Ha? Konuştu. Çabuk ambulans çağırın. Yaşıyor çabuk.
Ambulans yolda efendim.
Olamaz. Arkadaşlar Kerem komiserin kurtulması lazım. Desteğimize çok ihtiyacı var. Çabuk herkes yorumlara seninleyiz Kerem komiser yazsın. Videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Like rekoru kıralım. Kerem komisere yanında olduğumuzu gösterelim. Hadi yine arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Kerem komiseri hastaneye yetiştireceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.